Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yine bir hadis sohbetinde sizinle beraberiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicreti esnasında Ümmü Kays diye iman eden mümine bir kadın var idi. Ve bu mümine kadın hicret etme durumu söz konusu olacaktı. Ama birisi Ümmü Kays'a tabi tutkundu. Onunla evlenmek istiyordu. Tabi evlenme isteğini ona iletince, Ümmü Kays'a iletince benim işte burada eşim, dostum, çevrem, işte işim, gücüm var şeklinde ifadeler kullandıktan sonra Ümmü Kays dedi ki eğer hicret edersen, benimle beraber Medine'ye hicret edersen o zaman evleniriz gibi ifadeler kullanınca bu da o malını, mülkünü, işini, eşini, dostunu bırakıp Ümmü Kays'ın peşinden hicret ettiğini görüyoruz. Ve bu şahsa Muhacir Ümmü Kays, yani Ümmü Kays'ın muhaciri, yani Ümmü Kays için hicret eden kişi olarak ifade edilir. Onun hakkında bu ifade kullanılır idi. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadis-i şerifi niyetin ne kadar önemli olduğunu vurgu yapıldığını görüyoruz. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ten rivayet edilen hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle işittiğini beyan ediyor. İnnemel a'malu binniyat ve innemel likulli imri'in mâ nevâ. Ameller niyetlere göredir. Her bir kişi evet ancak niyet ettiği şeyin karşılığını, yani hangi niyetle bir şeyi yapıyorsa o niyet karşılığını alma durumu söz konusu. Yani rıza-i bari için yapılması gerektiğini burada vurgu yapıyor. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kimin hicreti Allah ve Resulüne olursa فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Onun hicreti Allah ve Resulünedir. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا. Eğer hicreti dünya olursa bir insanın, gayesi, amacı dünya olursa şunu bilmemiz gerekir ki o ona ulaşır ama gerçek gaye, gerçek amacı atlamış, ıskalamış olur. Yine ev imraatin yenkuha yahut bir kadına nikahlanma gayesiyle hicret ederse evet onunla nikahlanabilir ama her bir kişinin hicreti neyse, yani gitmesi, yolculuğu neyse ona göre şekilleneceğini anlamış oluyoruz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bu hadisten çıkan sonucu şöyle 7 madde üzerinden size aktarmaya çalışacağım. Birincisi, niyetin mahalli kalptir. Yani bütün her şey orada düğümlenir. Niyet olmadan amelin bir anlamı olmaz. Namaz niyetledir, oruç niyetledir. Yani bütün yapmış olduğumuz ameller, hatta ve hatta o kadar ki yoldaki taşı kaldırırken ya insanlara zarar vermesin, Allah rızası için ben bu taşı kaldırıyorum demesi, kalben buna niyet etmesi, işte o amelin bir anlamı olduğunu bize gösterir. Yine bir ikinci madde, ameller niyetlerle değer kazanır. Dışarıdan bakıldığı zaman çok güzel işler yapılabilir. Ama içeriği eğer pörsümüşse, içeriğinde başka gayeler, başka amaçlar varsa, rıza-i bariden evet hariç bir takım şeyler varsa, şunu bilmemiz lazım ki o zaman bu amelin sadece zahirde evet değeri var gibi görünür ama batında yarın hele ahirette hiçbir manasının olmadığını orada göreceğimizi bilmemiz gerekir. Bir diğer önemli mesele, niyet din alanında birçok yeri kapsadığını görüyoruz. Mesela bir dostunu ziyarete gidiyorsun. Gayen, amaç, evet o benim dostumdur, arkadaşımdır. Allah rızası için gidiyorum. Bir yere gidiyorsun, ya şu arkadaşıma selam vereyim, bir hal hatır sorayım. Gayesi amacıyla, başka bir gaye yok. Yani şöyle bir insan düşünün, ya ben bundan menfaatim yok, artık ona da selam vermeye gerek yok gibi bir mantık tabii yanlış bir mantıktır, seküler bir mantıktır, tamamen menfaat üzerine dayanan bir mantıktır. Bu mantık da bizi sadece bu alemde belki bazı şeyler elde ettirebilir ama bu alemde de kaybetmemize sebep olur. Öbür alemde zaten kaybederiz. Bir diğer, evet bu konuyla alakalı dördüncü madde, sevap kazanmanın yolu iyi niyetten geçer. Yani bir kişi mutlaka iyi niyet sahibi olmalıdır. Art niyet, kötü niyet asla kat'a beslememelidir. Samimi duygularla bir kişiyi kızarken de Allah için kızmalı, severken de Allah için sevmelidir. Yoksa nefsani arzularla, nefsani bir takım evet kendine göre Verilerle hareket ederek sonuca gitmemesi gerekir. Bir diğer madde bu konuyla alakalı, gösteriş ameli tahrip eder. Yani filanca görsün, feşmekanca itibar etsin, değer versin değil. Allah Celle Celaluhu, evet, onun rızası bizim için önemlidir. Dünyada, bütün dünya senin için dese ki aferin, güzel yaptı, ama Allah'ın rızası yoksa hiçbir manası olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bir diğer madde, dünyevi çıkarlar için yapılanlar dünyada kalır. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Bunu böyle bileceğiz. Ve dünyevi çıkarlar hepsi de bitip gidip gidecek. Elden çıkacak. Öyleyse baki olan, yani ebedi olan ahiret için hazırlığımızı yapalım. Niyetimizi sağlam tutalım. Ve son madde, ihlas niyetin sağlamlığına göredir. İhlas, ne kadar niyetimiz sağlamsa o nispette ihlasımız, samimiyetimiz artar. Yani A, B şahsı görmüş görmemiş önemli değil, Allah görüyor diyerek hareket eder ve bu şekilde hayatını bu niyetle, güzel niyetle tanzim eder, ahiretinde ona göre hazırlar ve inşallah hepimiz de bu şekilde kalp, gönül temizliğimize dikkat ederek, niyetimizi sağlam yaparak ahirete hazırlamaya çalışacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.